Evet, merhaba millet, Güno ve Yaro ile oyun alemine hoş geldiniz. Ben Yaro. <coughs> Özür dilerim, hastayım da. Hı. Karşınızda Battlefield Heroes'un ikinci bölümü var. Hı, çikolata da yedim, oh. Heh. Evet, bu sefer birazcık da bilgilendirme yapayım. Biraz uzun olsun. Burada My Stuff'ta, evet, level atladığımızda gelen abilities varmış. Ben bunu açtım. Bilmiyorum ne oldu. Hı. Yanan mermiler diyor. Ben de tamam onu açtım. Bu altıncı his. Bu Blasting Strike ne? Knock back all no he. Yakındakilere fırlatır diyor. Ha, herkesi görür bir kısa zamanlığına. Bu gran bir sürü bomba atıyor. Evet, store store zaten <laughs> kolay bulunur. Appearance, görünüş, yukarıdakiler falan da bunlar Valor Point'le. Bunları alabiliriz, almayacağım. Alacağım weapons olurum. Tabanca çok istiyorum ama şey kötü diyorlar. Hmm, aim mi iyi olanlar onlar diyorlar. Ben de daha yenisi olduğum için bir şey diyemeyeceğim. Hadi başlayalım. Hmm, Colossal Clash. Ha, buraya oynamıştık, olsun. Hmm, bayağı böyle ben bunun için on videoluk bir seri planlıyorum. Öf, bilgisayara format atmam lazım. Pişti. Pişiyor, hiç böyle olmaz da yanıyor. Yanacak. Arkada da şey, Battlefield'ın sitesi açık. Aa, oyuncu yok. Çıkalım bir dakika. Hı. Devam ediyoruz. Bu sefer güzel bulsun. Öyle Riverside Rush. Ne? Dere kenara bir şeysi. Neyi? Bir şeysi. İşte bir şeysi. Boş ver. Oo, hızlı. Evet, yine aynı şey oldu. Ne bu? Ne oluyor?
Heh, basmadı. Battlefield Play for Free'de de yaşamıştım aynı olayı. Victory Village, Zafer Köyü. En çok oynanan map olduğunu biliyorum burada da sadece komik. Ee, mods. He, arka rakiplere mesaj göndermek için öldü. Hareket yapın diyor. Ya Rabbim, bir tek ben bu. Serverlarda oyuncu yok. Hı. Success dedi. Midnight Mayhem. Aman gece yarısı. Savaşı. Güzel değil ama oynayacağız artık. <laughs> Bunda da yoksa. Ananın var ya seni. Hı. Yalnız herkes royalmiş ha. Bunu fark ettim. Oh sonunda. İlk önce yanan mermileri kullanacağım. Hiç kullanmadım. Bu kadar. Yani izlense de izlenmese de. Oo hoş yandı. Geber. Niye ben adamı öldüremiyorum? Öf. Mermi kıtlığı. Yeah. Koç. Of. Dört. Ah. Ama dördüncü seviye ama. Şurada. Aman be.
Geber. Ölmüyor, ölmüyor kardeşim, ölmüyor. Cüneyt Arkın gibi dolaşıyor, ölmüyor. Puşt. Siz ibne. Yine yaktım. Puşt. Oha, o ne? O ne? O ne? Ağzına tüküreyim. Aha, yeniliyoruz, ben girince yenildik. Adamlar da iyi yükletmiş. Aynı anda öldüler. Ananı sikeyim, orada gördüm puştu. Vurma ibne. Üçüncü seviye oldum. One kill. One one. İbneler. Bak ben girince nasıl yenildik ya. Ne? Üf, ne yenildik hep. Üçüncü seviye olduk. yüz valor point'i de çukkaladık. Hemen sniper açmak istiyorum. İlk işim sniper. Bana ne? Daha güzel. Biliyorsunuzdur belki ama çok Türkiye'de yön değil. <laughs> Ananı sikeyim. Hı, sur. Bunlar yıkılıyor mu? Sanmıyorum o kadar detay diyeceklerini. Bulvar. Hı, bulvar olduğunu biliyorum. Kit. Ölmeden aldık. Bu ne? Medik he. Bu ne? E, otostop. Oh yeah. Gördüm gavatı.
O ne? He, silici ışın. Tamam. Abi sustum. Oldum yani. He, tamam. Biraz ses açayım. Az çünkü geldi çünkü bana. Adam dört kilo almış be. Push arkadan vurdu. Ye bak birinciyim. Bunda skor önemli de biliyorum. Zaten öyleymiş. İnsan bir yalnız benim silahım giden daha güçlü. Oo bak tabanca kullanıyor, ne güzel. Komando, belki komando da bıçak. Ne lan bura? İnşallah map dışı değildir. Değil, tamam. Ama map'in dışını da yapıyorlar yine ama o map'in içinde değil. Şuradan onları bassam ne olur? Hemen komando görünmez o. Olmadı. Ne sıktık be. Ben buradan sıkacağım. Ah vuruyor.
Birinciyim. Daha zor ya biraz. Has. Ah. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Puh orospu çocuğu. Puh amına kodumunun piç. Knife. No. Knife fucker falan yazmıştır. <laughs> Yine asist kill. Asist kill'leri de kill. Ya güzel. One kill, one you one üf. Ne oynuyor? Vurdum. Hı, tipler yalnız. Vurdum. Ama bir kere. Push orada cam bastı. Ananı s- Adam iyi oynuyor. Into my bed, into my... Ananı sikeceğim seni. Sen kimsin oğlum? Kaçıyorum. Gavat ortaya çok çıktım. Gavat öl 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 öldürdüm. Double kill. Oyunu Origin'den de alabilirsiniz. Origin'de de var. Yine E A'in olduğu için Battlefield nasıl olsa. Ya hoşuma gitti, oynarım ben bunu.
Çok güzel yapmışlar. Üçüncü seviyeyi de bitireceğiz yalnız. Herhalde gitgide zorlaşacak rakipler. Yani bir nakit yükletmek gerekebilir. Lost control the market. Emeğinizi sikeyim orada sizin. Legendary vardır Allah bilir orada. Ananı biri sıkıyor. One kill one you. Aa, one. One. One kill. One kill one two one. Easy easy easy. Bok easy. Üçe karşı yendiniz. Amık. Orospu çocuğu. Gavat evet. Bu treasure içerisinde bak bilmem. Ne? Ah. Ah bağırıyor. Kulağımı, kulağımı sikti, kulağımı sikti. Victory Village'ı görmek istiyorum. Çok merak ediyorum. En çok oynanan mapmış. Map. Map. Into my bed, into my bed. So village, I had your back. Dur güzel. Vurdum mu vurdum. Vurdum. Vuracağım. Ben öldüreceğim. Ananı sikeyim senin. Push. Pro Mask onlardaymış lan. One kill one you. Ananı da yeah. Yalnız bizim sinir. Yalnız best. Ha beni vur geri zekalı. Ananı dondu. Soğuk. Adam güzel yüklemiş. Orada kuruldu oraya. Orada bir komando gördüm, Recon. Bu geçmiş.
Hmm. Savaş zamanı falan. Ananı, ananı sikeyim senin. Puşt. Çıkıyorum ben. Kaç dakika oldu ki ya? Bakamıyorum da. Uzasın bir şey olmaz. Vurma puşt. Ben seni vuruyor mu? Yeminle utanmasam vuracağım da. Ananı sikeyim ya. Amına koyayım. Amına koyayım. Götünü. Başını. Bruno Blizzard. Bruno'nun dondurucusu. Götünü sikeyim senin orospu. Puşt. Yalnız yeniyorlar. Baya baya yeniyorlar hem de. Baya yeniyorlar. Bizim sniper çok iyi, Cyber Frank. O adam insafsız vurdukça vuruyor. Ne biçim sniper o? Hiç yapmıyor mu o sniper beni dokuz yüz kırk beş zaman çünkü. Aa, vuracağım. Vuracağım. Çok güzel. Ayaktan vuruyorum. Ya ayaktan vurmasını. Vay, bıçak. O ne? Git bir şey giy lan. O ne? Aa, alsın ama koyayım. Bu oyunun hackleri vardı, sonra kapanmış ama ben bir ara onun için yüklemiştim, hiç oynamadım ama. Hiç oynamadım. Ne map'ini ne hiçbir bokunu bilmiyorum. Ananı sikeyim senin. Puşt. Puşt. Öf. Puh, orospu çocuğu. Amına kodum. Ne yükletiyorum ben? Yükletiyorum mu? Gavat. Ha, benim üzerimde yüzde on artık günlük bonus diye bir şey varmış. Onu aldım. Onun içinden can arttırıcı çıktı. Cyber Frank. Orada saklanabileceğini mi sanıyorum? Ben seni sikeceğim. Puşt. Amına koyayım, vuracak o beni. Vurma, vurma. He, hap içti gavat.
Ha, hap bir, bir kere de elli can veriyor öyle. Gavat. Öf, sniper açacağım ama yine Royal mi açsam? Yok ya, Royal'den şey, top çocuğu. Bu arada bu oyunu nasıl oynamayacağınızın taktiklerini veriyorum ben. Şaka yaptım. Sadece eğlencesi için oynuyorum. Çok zevkli. Gavat, ben seni vuracağım orada. Haberin yok. Vuramadım ama haberi varmış. Uzun sürdü bayağı. Yine bu oyun için. Gavat soğutma ya, soğutma. Amına koyayım, hep ucu küçük canla kurtuluyor ya. Cyber Frank de hiç ölmedi yalnız orada. Kurdu pusuyu. Yatıyor. Yani herkesin canını çiziyor ama buraya. Gavat. Ben bizim tayfanın en iyisiyim. Roket bizi de. He, gördüm seni. Ya bok mu var bana geliyorsun? Git altına bir şey giy. Milimoy. Of, canımı sıkıyorlar benim ya. Ah, geliyorum. Yalnız her vurduğunuz can götürmüyor, onu da söyleyeyim. Of, ne soruyorsunuz ya. Geber artık. Adam canını doldurdu geldi. İbne. Allah Allah. Elbisemi de kapatayım yeter. Sonra ne ekran aracı. Yalnız telif hakkı yiyeceğim abim, içeride müzik açtı.
İşte bunu yapacaktım. The Garment sana vermem o kill'i be. Yalnız onlar kazandı. iki bin puanla yapıyordum neredeyse, yapamadım. Ya dokuz puan ben gidene kadar bitecek. Dinamit olmadı. Tüh. Noob team nine. Çok merak ettim. Kim noob'muş bakalım, noob team diyor. İşte iyi değil yani, bir dakika, bir buçuk dakika. Kim Oh. Treasure chest hazine sandığı. Yeah, dört. Bunda seviye öyle çok bir şey gerektirmiyor. Battlefield Play for Free'de seviyeniz arttıkça eşya açılıyor. Bunda gerekmiyor. Bitsin yeter ha. Oh ya. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Dur, abilities'i de göstereyim. Ne açayım? Altıncı sense Grenade Spam. Bu Dinamit. Weapons'da şurada dinamit. Store'dan da bakayım. dört yüz on beş param var şimdi. Ne yapayım? yüz elli, dört yüz elli. Tamam. Evet, görüşmek üzere. Hoşça